Merhaba arkadaşlar, bugün konumuz küresel aynalar. Küresel ayna, yansıtıcı yüzeyi küre biçiminde olan aynalara, yansıtıcı yüzeyi küre biçiminde olan aynalara küresel ayna denir. İki çeşit küresel aynamız var. Şimdi yarıçapı R olan bir cam bir küre düşünün. Elimizde öyle bir malzeme olsun ki camı şu şekilde keselim. Bir tane kapak kestik. Bu kesmiş olduğumuz parçanın dış kısmını eğer sırlarsak bu durumda, yani sırlamak demek ışığı geçirmeyecek bir maddeyle kaplamak demektir. Bu durumda e, kesmiş olduğumuz camın iç kısmı yansıtıcı yüzey olur. Yani çukur ayna. Yine aynı şekilde e, kürenin diğer tarafından bir parça keselim. Bu sefer de iç kısmını sırlar isek, ışığı geçirmeyecek bir maddeyle kaplar isek o zaman yansıtıcı yüzey dış kısmı olur. Bu da bizim tümsek aynamız. Kürenin merkezi aynaların da merkezidir. Merkezi, merkezden çizilen ışınların hepsi, kürenin merkezinden yüzeye çizilen ışınların hepsi yüzeye dik olarak gelecektir. Şu doğru parçasına asal eksen denir. Bu ışının aynayı kestiği yere aynanın tepe noktası denir. Merkezle tepenin tam orta noktasına aynanın odak noktası denir. Şimdi bunu biraz daha ayrı ayrı inceleyelim. Gelelim çukur aynaya. Ee, şu şekilde kestiğimiz o küre kapağı, burası merkez, odak ve e, tepe noktası. M burada aynanın merkezini ifade eder. F odak noktasını, odak toplanma anlamında kullanılır. T ise tepe noktası. Ee, büyük R ise şurada küçük R ile gösterilmiş aynanın eğrilik yarıçapıdır. Eğrilik yarıçapı. Şimdi odak eğrilik yarıçapının tam orta noktası olduğuna göre şuraya kadar olan uzaklığa odak uzaklığı denir. Küçük f ile gösterilir uzaklık olarak gösterirsek. Ama odak olarak gösterirsek büyük harfle gösteririz. O zaman iki F R'ye eşittir. Yani odak eğrilik yarıçapının yarısına eşittir. Benzer şekilde tümsek aynaya gelince şu bizim tümsek aynamız, yansıtıcı yüzeyi dış kısmı. Tümsek aynanın merkezi ve odağı arkasındadır. Ee, tümsek aynayı kesen şu dikme düzlem aynadaki normaldir. Burada o normalin adı asal eksen olarak değişiyor. Asal eksen. Yine aynı şekilde burası da asal eksen.
olmak üzere. Gelelim şimdi çukur aynayı biraz daha detaylı incelemeye. Yansıtıcı yüzeyi iç bükey ya da konkav olan ve üzerine düşen ışığı toplayan aynalara çukur ayna denir. Çukur aynanın genel özelliği üzerine düşen ışığı toplar. Şimdi bir optik sistemde bir cismin görüntüsü çizilirken cisim üzerindeki her noktadan aynaya en az iki ışın gönderilir. Bu iki ışın yansıma kanunlarına göre yansıtılır. Yansıyan ışınların ya da uzantıların kesiştiği yerde görüntü elde edilir. Eğer yansıyan ışınların kendisi kesişirse gerçek görüntü, uzantısı kesişirse sanal görüntü olur. Şimdi burada çukur aynada görüntü çiziminde ileride kullanacağımız özel ışınlardan bahsedeceğim. Bunlardan ilki şudur. Asal eksene paralel gelen ışınlar, şu bizim asal eksenimiz, odaktan geçecek şekilde yansımaya uğrar. Şurası aynamızın odak noktası. Asal eksene paralel gelen ışınlar odaktan geçecek şekilde yansımaya uğrar. Ee, ikinci özel ışınımız, odaktan geçerek aynaya gelen ışınlar asal eksene paralel yansımaya uğrar. Birinci maddenin tersidir aslına bakarsanız bu. Işığın tersinlilik yasası vardır. Yani ışık geldiği yolun tersinden de gidebilir. üç. Merkezden gelen ışınlar, kürenin merkezinden yüzeye gönderilen ışınlar dik olduğu için ve aynaya dik gelen ışınlar kendi üzerinden geri döner. O zaman merkezden gelen ışınlar kendi üzerinden geri yansımaya uğrarlar. Tepe noktasına gelen ışınlar asal eksenine diyelim ki alfa açısı yapsın. Eşit açı yapacak şekilde yansımaya uğrar. Şurası da alfa olacak şekilde yansımaya uğrar. Çünkü yansıma kanunlarına göre gelmesi yansıma açısına eşit idi. Geçelim bunda. Ee, bir beşinci özel ışın olarak geçiyor ama özel ışın değil, bu bir özel bir durum. Çok işimize yarayacağı için burada almamızda sakınca yok. Çünkü sorularda bol bol soracaklar bunu. Durum şu. Asal ekseni üç F'ten keserek aynaya gelen ışınlar bir buçuk F'ten geçecek şekilde yansımaya uğrarlar. bir buçuk F şurası. F ile iki F'in tam ortasından. Şuradan geçecek şekilde yansımaya uğrarlar. Şurası bir buçuk F. üç F'ten gelen ışınlar bir buçuk F'ten geçecek şekilde yansımaya uğrarlar. Tersi de doğrudur. Peki bunların bu beş ışının dışında herhangi bir ışın nasıl yansımaya uğratılır? Bunu yapmanın iki yolu var. Birinci yolu şu. bir. Gelen ışına paralel ve merkezden geçecek şekilde bir doğru çizeriz. Bu doğrunun adı yardımcı eksen.
Sonra odaktan bu doğruya bir dikme ineriz. İniyorum. Şurası dik. Bu ikisinin kesiştiği yere yardımcı odak denir. F üssü yardımcı odak. Yansıyan ışın yardımcı odaktan geçer. Yani şu şekilde yansıyacaktır. Ya böyle yaparız ya da şu şekilde yaparız. Ee, yansıma kanunlarını kullanarak yaparız. Bir, ışının geldiği yere bir normal çekeriz. Yani bir dikme çekeriz. O dikme merkezden geçmeli. Çünkü kürenin merkezinden geçen ışınlar yüzeye dik olarak ulaşırdı. Sonra yansıma kanunlarına göre gerilme açısı yansıma açısına eşittir. Şu açıya eşit bir açıda yansıtacağız. Bu göz kararı bir şeydir. Yöntemdir. Şu şekilde yansımaya uğrayacaktır. Pekala, ilerliyorum. Gelelim çukur aynada görüntü çizimi ve görüntünün özellikleri. Sonsuzdaki bir cismin görüntüsü. Eğer cisim sonsuzdaysa cisimden çizeceğimiz, cismin üzerindeki çizeceğimiz bütün ışınlar asal eksene paralel gelecektir. Örneğin şu şekilde. Bir tane daha çizelim. Şuradan olsun. Asal eksene paralel gelen ise odaktan geçecek şekilde yansımaya uğrardı. Burada küçük bir püf noktamız var. Işın, dikkat ederseniz aynanın şurasına geliyor. Bu ışın sanki ayna düzmüş de şu noktaya geliyormuş gibi düşünüp oradan yansıtmamız lazım. Şimdi oradan gelir ise o zaman odaktan geçecek. Şöyle gönderiyorum. Gönderdim, gönderdim, gönderdim. Şu şekilde. Asal eksene paralel gelen ışın odaktan geçecek şekilde yansıma uğrar. Aynı şekilde bunu da şuraya kadar uzattım. Buradan gönderecek olursam şu şekilde. O zaman sonsuzdaki bir cismin görüntüsü, görüntünün özelliklerini şimdi yeşille yazıyorum. Odakta noktasal ve ışınların kendileri kesiştiği için gerçek bir görüntüdür. Sonsuzdaki bir cismin görüntüsü odakta noktasal ve gerçek. Bu yeşille çizdik, çizdiklerimi ezbere bilmeniz lazım arkadaşlar. Gelelim ikinci duruma. Şimdi sonsuzdan yavaş yavaş aynaya doğru yaklaştıracağım. Sonsuzla merkez arasındaki bir cismin görüntüsü. Diyelim ki şurada bir cismimiz olsun. Cismin boyu H C olsun. Bu asal eksen üzerine dik duran ışıklı bir cisim. Ok olsun bu. Şimdi A noktasının görüntüsünü bulurken şöyle yaparız. A noktasından aynaya en az iki tane ışın göndeririz. Özel ışın gönderiyorum. Bir tane asal eksene paralel gönderdim.
Şuraya kadar geliyormuş gibi. Asal eksene paralel gelen odaktan geçecek şekilde yansımaya uğrar demiştik. Şuradan köşeden geldik. Özellikle birim kare çizdim. Çizimi net göresiniz diye. Şu şekilde yansıdı. Bir başka ışın ise diyelim ki o da odaktan gönderelim. Şuradan geçecek şekilde çizersek bire iki, bire iki diye gidiyor. Şuraya gelecektir. Odaktan geçerek aynaya gelen ışınlar asal eksene paralel yansımaya uğrarlar. Bu iki ışının kesiştiği yer burası. O zaman A noktasının görüntüsü burasıdır. B noktası asal eksenin üzerinde dik durduğu için şurada olmalı. O zaman cismimiz B'den A'ya bir ok idi. Cismin görüntüsü bu olacaktır. H G. Şimdi gelelim görüntünün özelliklerini yazmaya. O zaman merkezin dışındaki bir cismin görüntüsü her zaman odakla merkez arasında, F, M arasında. Cisme göre ters. Nasıl yani? Cisim baş yukarı, görüntü baş aşağı. Işınların kendileri kesiştiği için görüntü gerçek ve görüntünün boyu her zaman cismin boyundan küçüktür. H G, H C'den büyüktür. Burada bir püf nokta e, söyleyeyim arkadaşlar. Cisim ya da görüntüden hangisi aynaya daha yakınsa o her zaman daha küçüktür. Bakın görüntü daha yakında burada. O daha küçük olacaktır. Bütün durumlar için bunu söyleyebiliriz. E, gelelim üçüncü duruma. Merkezdeki bir cismin görüntüsü. Şurada merkezde asal eksenin üzerine bir tane cisim koyalım. A B ışıklı cismi koyalım. Cismin boyu H C olsun. Şimdi görüntüsünü çiziyorum. A noktasından bir asal eksene paralel gönderdim. Odaktan geçecek şekilde şöyle yansıttım. Tam köşegenden geçiyor. Sonra bir tane de e, başka bir renkle çizerim onu. Odaktan geçecek şekilde bir ışın gönderdim. Şöyle geldi. Tam köşeye geliyormuş gibi çiziyor. Sonra asal eksene paralel yansıyacaktır. Bu ikisinin kesiştiği yerde A noktasının görüntüsünü elde ederiz. A üssü. B de tam şuradadır B'nin görüntüsü. O zaman cismin görüntüsü şu olacaktır. Görüntünün boyu H G. O zaman merkezdeki bir cismin görüntüsü merkezde ters, gerçek ve görüntünün boyu cismin boyuna her zaman eşittir. Bunları mutlaka ezbere bilmemiz lazım arkadaşlar. Geçiyorum. Odakla merkez arasındaki bir cismin görüntüsü. Diyelim ki şuraya bir tane cisim koyalım. Çok büyük olmasın diye böyle yapacağım. Cismin boyu H C olsun. Şimdi çiziyorum görüntüsünü. Bir tane asal eksene paralel gönderdim şuradan. Odaktan geçecek şekilde yansıdı. bire iki, bire iki diye geçiyor. Şuradan geçecektir. Şuradan geçecektir.
Şu. Sonra bir tane daha ışın çizelim. Odaktan geçecek şekilde çiziyorum. Köşeden köşegenden gitti tam. Asal eksene paralel yansıyacaktır. O zaman B'nin görüntüsü, onu siyahla yapalım. A'nın şuraya A dersek A'nın görüntüsü buradadır. B burasıysa B'si de burasıdır. O zaman cismimizin görüntüsü şu olacak. Görüntünün boyu H G. Peki gelelim görüntünün özelliklerine. Odakla merkez arasındaki bir cismin görüntüsü merkezin dışında. Merkezin dışında. Cisme göre ters. Işınların kendileri kesiştiği için gerçek görüntüdür. Ve görüntünün boyu her zaman cismin boyundan daha büyüktür. İlerleyelim. Odaktaki bir cismin görüntüsü. Eğer cismimiz odakta ise, şimdi şuraya bir tane cisim çizelim. Şu bizim cismimiz olsun. Çiziyorum bunu şimdi özel ışınlarla. Şuradan bir tane asal eksene paralel gönderdim. Odaktan geçti. bire iki, bire iki diye gidiyor. Biraz eğri çizdim. Şu. Bir tane de tepe noktasına gönderelim. Tepe noktasına gönderirsek aynı açıyı yakalamam için şuradan geçmesi lazım. Çünkü şu açıyla şu açının eşit olması lazım. Yine bu da bire iki, bire iki, bire iki diye gidiyor. Bu iki ışın birbirine paraleldir. Paralel iki doğru parçası kesişmez ama teorik olarak matematikçiler der ki sonsuzda kesir. O zaman odaktaki bir cismin görüntüsü sonsuzdadır. Sonsuzdadır. Yani görüntü oluşmaz. Çünkü biz sonsuzdaki bir cismi göremeyiz. Pekala, ilerliyorum. Odakla ayna arasındaki bir cismin görüntüsü. Diyelim ki şuraya bir tane bir cisim koyalım. Cismin boyu H C olsun. Görüntüsünü çizeceğim buradan. Bir tane şuradan asal eksene paralel gönderdim. Asal eksene paralel gönderirsem odaktan geçecektir. Şu. Sonra bir tane tepe noktasına gönderiyorum. kırk beş derecelik açıyla gelmiş. kırk beş derecelik açıyla gitmekte. Bu iki ışın birbirinden uzaklaştığı için kesişemezler. Bunların ancak uzantısı kesişir. Uzantısı da geriye doğru gidecek olursam uzatıyorum şimdi. Uzatıyorum şu şekilde. Diğer kırmızıyı da geriye doğru uzatacak olursak şuradan geçecektir. O zaman bu ikisinin Kesiştiği yer şurasıdır. Yani buraya A noktası dersem A'nın görüntüsü burasıdır. Buraya B noktası dersem B'nin görüntüsü de burada olacaktır. Görüntümüz şu oldu. O zaman odakla ayna arasındaki bir cismin görüntüsü aynanın arkasında, aynanın arkasında cisme göre düz. Görüntü ışınların kendileri e, uzantılarının kesişmesiyle oluştuğu için görüntü sanaldır. Bir diğer nokta, görüntünün boyu cismin boyundan her zaman büyüktür. H G, H C'den büyüktür. Çukur aynada sanal görüntüler her zaman cisimden büyüktür ve e, düz görüntünün elde edildiği tek durum budur diyebiliriz. İlerleyelim. Gelelim çukur ayna formüllerine. Şimdi bir tane şöyle bir cismimiz olsun. Şu bizim cismimiz olsun. Diğeri de bunun görüntüsü olsun. Cismin aynaya olan dik uzaklığı, aynanın tepe noktasına olan dik uzaklığına D C denir. Görüntünün aynaya olan dik uzaklığına D G. Burada C cismi, G görüntüyü ifade etmekte. Cismin boyu H C, görüntünün boyu H C. Cismin aynanın odağına olan uzaklığı S C, görüntünün aynanın odağına olan uzaklığı S G. Şimdi bu kodlamalar önemli, o yüzden bunları tekrar yazıyorum. H C cismin boyu, H G görüntünün boyu, D C cismin aynaya olan aynaya olan uzaklığı, D G görüntünün aynaya olan uzaklığı, S C cismin odağa olan uzaklığı, S G ise görüntünün odağa olan uzaklığı olmak üzere. Şimdi iki tane formülümüz var. Bunlardan bir tanesi odak formülü. Odak formülümüz şu. bir bölü F eşittir artı eksi bir bölü D C artı eksi bir bölü D G. Şimdi arkadaşlar, bir, burada çukur aynanın odağı her zaman pozitiftir. Çünkü aynanın önündedir. Bu formülü uygularken iki noktaya dikkat etmemiz lazım. Bu noktalar şu. Buradaki artı eksiler. D C ya da D G'den gerçek olanları artı, sanal olanları eksi alırız. Bunu yazıyorum. D C ya da D G'den gerçek olanlar artı, sanal olanlar eksi alınır. İkinci bir nokta ise, ikinci bir nokta ise bu formülü uygularken dikkat edeceğimiz, bizden istenilen şey sonucu bilsek bile pozitif alınır. İstenilen pozitif alınır, sonuç yorumlanır. Ha, nasıl yorumlanacağını soru çözümünde göreceğim. Gelelim boyca büyütme oranına. Görüntünün boyunun cismin boyuna oranına boyca büyütme oranı denir. Yalnız bu ismi boyca büyütme oranı. Bu her zaman büyütecek diye bir şey yok. Bu, bu oran aynı zamanda D G'nin D C'ye oranına. Aynı zamanda S G'nin F'e. Bu da aynı zamanda F'in S C oranına eşittir. Aslına bakarsanız bu denklemlerin hepsinin ispatı var. Aslında kolay da ama denklem kısmını e, biraz hafiften almamız isteniyor. Ben sırf yorumu kolaylaştırmak için denklem veriyorum. Geçelim bir de soru üzerinde inceleyelim bunu. Sorumuz şu. Odak uzaklığı yirmi santimetre F yirmi santimetre olan çukur aynanın altmış santimetre uzağına asal eksene dik konulmuş. on iki santimetre boyundaki bir cismin görüntüsünün A. Aynaya olan uzaklığı kaç santimetre, B. Boyu kaç santimetredir diye sormakta. Şimdi bize ne vermiş? Ee, cismin aynaya olan uzaklığı altmış santimetre. Ondan sonra cismin boyu H C on iki santimetre olarak verilmiş. Yani bunu şöyle canlandıracak olursak şu bizim çukur aynamız olsun. Şurası odak noktası olsun. Odak uzaklığı yirmi santimetreymiş. Cisim aynadan altmış santimetre uzağa konmuş. Şuraya bir yere konmuş. Yani merkezin de dışında aslına bakarsanız. Şuraya onu da gösterelim. Şurası merkez. Cismimiz şurada bir yerde. Cismin aynaya olan uzaklığı D C altmış santimetreymiş. Şimdi biz göz bunun yaklaşık olarak nerede olduğunu biliyoruz. Tam yerini bulmayı şey yapacağız. Şimdi yaklaşık olarak nerede derseniz merkezin dışındaki bir cismin görüntüsü odakla merkez arasında ters gerçek görüntünün boyu cismin boyundan küçük olduğunu bilmekteydik. Şimdi bunun matematiğini yapalım. A. Odak formülünü yazacak olursak bir bölü F eşittir artı eksi bir bölü D C artı eksi bir bölü D G. Şimdi çukur aynanın odağı her zaman pozitiftir demiştik. bir bölü yirmi. D C aynanın önü olduğu için gerçek yani artı alacağız. Artı bir bölü altmış.
D G istendiği için sonuç e, önce artı alınır, sonuç yorumlanır demiştim. bir bölü D G. Şimdi bir bölü altmışı bu tarafa doğru atacak olursak bir bölü yirmi eksi bir bölü altmış eşittir bir bölü D G. Hemen payda eşitleyecek olursak burayı, bunu üç ile bunu bir ile genişletelim. O zaman şu olur. Ee, üç eksi bir iki bölü altmış olur. Ters çevirsek D G altmış bölü ikiden otuz santimetre olur. otuz santimetre de şuraya olan uzaklık otuz santimetreymiş. D G otuz santimetre. E burası yirmi ise şurası da yirmidir. O zaman bu tam bunun ortasındadır diyebiliriz. Şimdi gelelim B'ye. B'de de diyor ki cisim görüntünün boyu nedir diyor. Şimdi boyca büyütme oranından kullanabiliriz. H G bölü H C D G bölü D C'ye eşit idi. H G'yi bilmiyorum. Cismin boyu on iki. D G otuz çıktı. D C ise altmış. Buradan işin matematiğini yaparsak şununla şunu sadeleştirdim. iki, on ikiyi bu tarafa attım. H G on iki bölü ikiden altı santimetre olarak çıkar. Arkadaşlar aslına bakarsanız bu örnek özel bir duruma ait örnekti. Bunu not, not olarak yazdıracağız. Şimdi onun notunu yazalım. Notumuz şu. üç F'teki bir cismin görüntüsü bir buçuk F'te ve görüntünün boyu cismin boyunun yarısına eşittir. Yani diyelim ki şurası F. F. üç F bu durumda şurasıdır. F. Şurada bir cisim. Şöyle bir cismimiz olsun. üç F'te hani o, o birinde yirmi idi odak. yirmi, kırk, altmış yapar. altmış uzaktaydı. H G H kadar olsun. Şimdi görüntünün boyunu çizerek bulalım burada. Bir tane asal eksene paralel çektim. Sonra odaktan gönderirsek şuradan geçecektir. Ondan sonra odağa gönderiyorum. Aslına bakarsanız ilk başta bunu çizmiştim. Pekiştirmek için aynı şeyi kullanıyorum. Sonra asal eksene paralel. Görüntünün boyu şurada oluştu. Yani odakla merkezin tam arasında oluştu. Cismimizin boyu H G. iki birime H, e, H demiştik. Burası ise görüntü bir birim çıktı. O zaman burası h bölü ikidir. Yani üç F'teki bir cismin görüntüsü bir buçuk F'te ters gerçek cismin boyunun yarısı kadar. Tersi de doğrudur. bir buçuk F'teki bir cismin görüntüsü üç F'te ters gerçek cismin boyunun yarısına eşittir diyebiliriz. Hemen bir soru daha çözelim. Ee, odak uzaklığı yirmi santimetre olan çukur aynanın on santimetre uzağına asal eksene dik konulmuş on iki santimetre boyundaki bir cismin görüntüsünün aynaya olan uzaklığı kaç santimetre, boyu nedir diye. Şimdi şöyle çiziyorum. Şu bizim çukur aynamız olsun. Şurası odak noktası olsun. Odak uzaklığı şurası yirmi santimetreymiş. Aynadan on santimetre uzağa konulmuş bir cisimden bahsetmiştik. Yani tam şunun ortasına konulmuş. Bu da bizim H C'miz. Odakla ayna arasındaki bir cismin görüntüsü aynanın arkasında düz, sanal ve cisimden daha büyük olduğunu söylemiştik. Şimdi bunu bulmaya gelince biz buradan ne biliyoruz? Şu bizim D C'miz. Cismin aynaya olan uzaklığı. Görüntünün aynaya olan uzaklığı da D G. Önce görüntünün aynaya olan uzaklığını sormakta. Şimdi A. Odak formülünü yazacak olursak bir bölü F artı eksi bir bölü D C artı eksi bir bölü D G. Odağa pozitif demiştik. bir bölü yirmi. A, e, cisim aynanın önünde. O yüzden pozitif bir bölü on. D G'yi bilmiyorum. Pozitif aldım. Sonucu yorumlayacağım. Bu bir bölü onu bu tarafa atacak olursak bir bölü yirmi eksi bir bölü on payda eşitlersek iki ile bir ile bu bir bölü yirmi çıkar. bir bölü yalnız eksi dikkat ederseniz. Ee, D G ters çevirecek olursak D G eksi yirmi santimetre. Şimdi sonucu yorumlarız demiştik. Sonucu yorumluyorum şimdi. D G eksi çıktıysa demek ki görüntü aynanın arkasındadır diye düşünürüz. Şurası yirmi santimetre aynanın arkasında. B. Evet, görüntünün boyu. Boyca büyütme oranını kullanacak olursak H G bölü H C D G bölü D C'ye eşitti. H G'yi bilmiyorum. H C yani cismin boyu on iki santimetreymiş. D G yirmi, D C on. Şunları sadeleştirelim iki. Buradan H G yirmi dört santimetre olarak bulunur. Görüntünün boyu yirmi dört santimetreymiş. Aslına bakarsanız bu da özel bir durum. Özel durumu şurada not olarak yazalım.
F bölü ikideki bir cismin görüntüsü eksi F'te ve görüntünün boyu cismin boyunun iki katına eşittir. Örneğin şurada. Şuradan şuraya kadar kısım F ise tam ortası burası F bölü iki. Cismin boyu H kadar olsun. Görüntünün boyunu şimdi çizerek bulalım bu sefer. Bir tane asal eksene paralel gönderdim. Odaktan geçecektir. Asal eksene paralel gelirse e, odaktan geçecek şekilde şu şekilde yansıyacaktır. Bir tane tepe noktasına gönderiyorum. O başka renk çizerim. Aynı açıyı yapacak. Şuradan geçer o zaman. Bu ikisi bu tarafta kesişemez. Bunu geriye doğru alacak olursak ikiye bir, ikiye bir diye gidiyor. Eyvah, silindi. Şuraya gelmeli. Bir de kırmızıyı geriye doğru götürelim. dörde bir diye dörde bir tam şuradan geçecektir. O zaman görüntünün boyu şu kadar olacaktır. Görüntümüz şu. iki birim yani iki H. Ne demiştik? F bölü ikideki bir cismin görüntüsü eksi F'te ve cismin boyunun iki katına eşittir demiştik. Pekala. <clears throat> Şimdi toparlayacak olursak buraya kadarki kısımlara görüntüyle ilgili. Ee, sonsuzdaki bir cismin görüntüsü odakta, cismin boyu h ise görüntünün boyu görüntü noktasal. Sonsuzdan yaklaşık olarak yavaş yavaş yaklaştıralım. üç F'teki bir cismin görüntüsü bir buçuk F'te, cismin boyu h e, ve görüntünün boyunun yarısına eşit idi. Cismin boyunun yarısına eşitti görüntü. Peki biraz daha yaklaştırıyorum. iki F'e geldim. iki F'teki bir cismin iki F merkez. Merkezdeki bir cismin görüntüsü merkezde ve cismin boyuna eşitti görüntünün boyu. Cismin boyu H ise görüntünün boyu H. Devam ediyorum. bir buçuk F'teki bir cismin görüntüsü üç F'te. Cismin boyu H ise görüntünün boyu iki H. Sonra bir buçuk F'ten yaklaştırıyorum. F'te ise görüntü sonsuzdadır. Yani oluşmaz. Cisim F bölü ikide ise görüntüsü eksi F'te ve görüntünün boyu cismin boyunun iki katına eşit idi. Bu tablo hepsini toparlamış oluyor. Daha sonra biraz daha bu tablonun içinde oynayacağız. Bir dahaki derse görüşmek üzere.